Herkese selam kanalım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. Evet, çünkü neden olmasın. Hesabımı tanıt, ben dedim ki ilk önce hesabımı tanıtmasam olmaz dedim. Ve hesabımı tanıtma videosu çekmek istedim. Şimdi ilk öncelikle kaydettiğim kostümlere bakacağız. Nereye tıklanıyor? Oha, arkada fışçası olan biri var. Bella diyor. Neyse. Fayiska istemiyorum arkadaşlar. Birinci olarak bu kıyafetimiz var. Gördüğünüz gibi böyle bir rap tarzlı. Şu anki olduğum avatarım var. Bakın böyle kedi yapmak istedim. Üçüncü olarak böyle bir Brezilyan karakterimiz var. Bu ilk yaptığım karakterlerden biri. Bunu da daha dün mü, geçen gün mü ne yapmıştım? Büyük ihtimalle geçen gündü. Bir istek atmayın amk. Galiba geçen gündü. Bu benim en güzel karakterlerimden biri. Çok güzel bir karakterim bu. Bu karakteri seviyorum. Ve severek de kullanıyorum. Asla pişman değilim. Bu da benim motorcu kıyafetim. Bunu video için kullanacaktım ama o videoyu yapamadım maalesef. Çünkü çok zordu yapımı. Bu boş atlet don takımı. Böyle bir takım var. Ben bu takımı da severek kullanıyordum. Kullanıyordum ama şu an kullanmıyorum. Bunu da daha bugün yaptım bir kombin. Aşırı saçma oldu. Hele ki altı. Bakın altı çok saçma oldu. Hadi bak üstü üstü şeyleri anladım da aksesuarları üstü ve aksesuarları anladım da alt çok kötü oldu. Ben bunu silerim direkt kayıtlardan. Böyle bir kombinimiz var. Bu kombini de şu şeyi nedir? Angela setini ilk aldığımda yapmıştım. Böyle bir inek setimiz var. Aa, bu çok, çok tatlı. Bu set çok tatlı. Ben bu seti de severek kullanıyorum ya. Çok tatlış bir set bence.
Ay, yanıma biri geldi. Neyse ben böyle bir avatar... Ay dur. Böyle bir avatar var. Okul kıyafeti olarak yapmıştım. Onu silerim büyük ihtimal. Neyse avatarlarım bu kadardı. O yüzden avatarıma gidiyorum. Hı. Şimdi ise seviyem neden yedi? Çünkü ben bu hesabı ilk açtığımda seviyem ben bu hesabı ilk ön, ilk açtığımda seviyemi yükseltmemiştim. Ve yükseltmeyi planlamıyorum. Çünkü önemli olan seviye değil, önemli olan kişiliğinizin nasıl olduğu. Ama seviye de çok önemli çünkü kreatör olmaya çalışıyorum. Yani bu yüzden. Ama asla kreatör olamayacağımı biliyorum. Neyse şimdi geçiyoruz kıyafetlere. Saçlardan ama yüzlerden böyle yüzlerim var. Tabii ki hiçbirini kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Bunu geçiyoruz. Ay bir dakika. Şunu seni şuraya kaldıralım. Şöyle setlerim bunlar. Yağmur beni taşıma. Şöyle setlerim var. Bak. dokuz tane setim var. Yakında bunların arasına bir tane daha set girecek. Evet, bu set aşırı güzel bir set. Ay yeni yılı geliyor. Pembe kelebek seti. Ve bir tane daha set var aklımda. Çok güzel seti gitmeden almak istiyorum. Neyse. Geçelim. Zırhlardan iki tane zırhım var. Sky zırhıyla bir tane böyle hız zırhı. Yoldaşlardan bir tane yoldaşım var. O da Plague. Yanımda görüyorsunuz. Plague. Yürüyüşlerden üç tane yürüyüşüm var. Birinci yürüyüş, ikinci yürüyüş ve üçüncü yürüyüş. Ben daha çok bu yürüyüş kullanıyorum. Saçlardan <laughs> gördüğünüz üzere çok saçım var. Yani şöyle şöyle bir saç. Ay, yukarı kaldım. Şöyle bir erkek saçı, şöyle bir erkek saçı, şöyle bir erkek saçı, şöyle bir kız saçı. Bir de şurada iki tane erkek saçı, bir tane de kız saçı. Gördüğünüz üzere nefesim yetmedi. <laughs> Neyse geçiyorum. Buradan kıyafetlerim bunlar. Çok fazla kıyafet almıyorum. Almak istemiyorum ama eski hesabımda bayağı fazla kıyafet vardı.
Hmm, geçiyorum. Hop, geçtim. Burada altlarımız var. Ben daha çok bu altı seviyorum. Şu an kullandığım altı. En sevmediğim alt ise şu alt. Neden alt? Anlamıyorum hiç. Hiç anlamadım o olayı. Ay, altı değiştireyim. Dur. Yeminle ezberlemişim. Oyun biraz kasıyor da. Şapkalardan böyle üç tane. He, bir de şunu kullanıyorum. Söylemeden geçmeyeyim dedim. Burada kulaklıklardan bir tane kulaklığım var. O da küçük. Şu an takıyorum, görüyorsunuz. Kelebek setindeki küpeler bende nasıl dururdu? Hop. Hop. Gayet güzel durmuş. Saç da... Aa, saç çok tatlı duruyor. <gasps> Kıyafete aşık oldum. Kıyafeti net alacağım ha. Kıyafete aşık oldum. Çok güzeldi. Eldivenlerden böyle arcade eldiveni var. Bir de böyle bir robot eldiven var. Başka eldiven yok. Fakirlik nokta com. Ay, şapkayı geçmiştik ayol. Ayakkabılardan şu tür ayakkabılarımız mevcut. Bakın, görüyorsunuz. Ben en çok içlerinden şunu şunu geçelim. Gözlüklerden iki tane gözlüğümüz var. Birinci gözlük ve ikinci gözlük. Da daha çok bu gözlüğü kullanıyorum. Bunu da eski bir avatarımda almıştım. Çok kötü duruyordu. Ben daha çok ay ne yaptım? Ben daha çok bunu kullanıyorum. Ama şu an bu kombinimle uygun olmadığı için kullanmıyorum. Şöyle bir maske var. Bunu için almıştım da ne için aldığımı hatırlamıyorum şu an. Çantalardan böyle iki tane kanat var. Bir tane çanta. İki tane de Uğur böceği, Uğur böceği ve kara kedi çantası var. Böyle. Ben daha çok şu iki kanadı kullanıyorum.
<laughs> Bitti. Dur ya, kanadı çıkarmayı unuttum. Hı. Çıkalım. Bunlar kıyafetlerimdi. Şimdi gidelim arkadaşlarıma. Ravza, Hazal, Derin, Pipimempi. Yani kreatörlerle otomatik arkadaş olunabiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Pamuk Prenses. Arkadaşlarımdan birisi. Zeynep, Beyza, Berat, Vera, Ece, Berfin, Karko, Ceroski, Ceroski benim kardeşim. Hera, Linda, Alpi, Ceren Ki benim kardeşim ismini böyle yapmak istedi. Gerçek adı Ceroski değil. Ama gerçek adını söylemeyeceğim. Çünkü gerçek adını bir iki yüzde söylemek istiyorum. Nasıl olsun değil mi? <laughs> Hmm. Hmm, burası bitti. Evime ışınlanıyorum. <laughs> Evlerden bir tek bu evim var. <laughs> Evim yok. <laughs> Ev almadım. Ama ev alacak olursam da hangi eve alırdım? Hangi eve? Eğer bir gün ev alacak olursam bu evi alırım. Bu evi veya bu evi alabilirdim. Şu ev. Ama en çok ben şu Marinette'in evini sevdim. Çok güzel. Neyse şimdi Kuromi paketine bakacağım. Kuromi paketinde değişiklik var mı? Yani nerede şu Kuromi paketi? Paketi, Kuromi paketi, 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 ne be? Paketi, paketi ne? Para para para, bere bere bere. Ama Kuromi'nin setini satın aldığım için göremiyorum. Oh my high.
Na na na. Rockstar, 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 na na. Yoğun'umu gösteriyorum sizlere. Yoğun'umu göstermeden edemem. Unuttum yoğunumu. Hop. Böyle dört takipçim var. dokuz tane gönderim var. üç kişiyi de takip ediyorum. Bakın burada da takip ettiğim kişilerin isimleri gözüküyor. Sky'ı buradan Özgür T V'den takip ettim. Bakın. Bunu daha dün çektirdim. Parti yapıyorduk biz. Kız gecesi. Burada bug olduğu için havada çektim. Burada da arkadaşımı çekmiştim. Burada P P M P'yi gördüm. Ama o zamanlar çok kötüydü. Bakın burada P P M P var. Ben bunu indireyim. Tamam. Burada da P P M P'nin evini çekmiştim. Çünkü en sevdiğim kanal P P M P. Balıklarım. Neyse, video bu kadar balıklar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğen, beğendiyseniz abone olup beğendiyseniz abone, abone de olur musunuz canım? Eğer kardeşimin gerçek ismini görmek istiyorsanız iki yüz abone olmamız gerek. Bir de kardeşimin yüzünü ifşalayacağım ama birkaç saniyeliğini göstereceğim. O da beş yüz veya bin abonede. Görüşmek üzere. Çünkü ailem böyle bir şeye izin vereceğini tahmin etmiyorum. Bay bay.